Şimdi Barış Bey'i arayacağız.
Alo.
Alo Barış Bey.
Buyurun. Buyurun.
Ee,
Kiminle görüşüyorum?
merhaba, ben Ahu Sungur. Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Ne programı? Bahsettiğiniz program ne?
Bu program bir şans programı ee, Barış Bey. Dargınları barıştıran, ihtiyacı olan insanların yanında olan, sevdiklerine kavuşmak isteyen insanlara e, yardımcı olan güzel bir program. Buraya e, size ulaşmak üzere biri e, başvurdu.
Kim? Kim olabilir?
Um, kim olduğunu size formatımız gereği söyleyemiyorum. Fakat eğer bulunduğunuz yerin camından dışarıya bakarsanız orada programımıza e, ait aracımız var. Aracımızın e, üstünde logomuz var. Etrafında ekip arkadaşlarımız var. E, içinde de bir kasa var. O kasanın...
Bir saniye, şu an bir bakayım ben.
Bakın lütfen.
Tamam, gördüm ben şu an. Kameralar da var.
Evet. Aracımız içinde bir kasa var. O kasanın içinde de size verilmek üzere bir emanet var Barış Bey.
Ne emaneti?
Ee, insanlar o kasanın içine bazı anılar, nesneler, onlara anımsatacak bir takım şeyler bırakıyorlar. Ee, eğer araca inerseniz size kasanın e, şifresini göndereceğim. O şifreyi kasaya girdiğinizde orada bir şeyle karşılaşacaksınız. Ee, ve zannediyorum anlayacaksınız.
Tamam, ben iniyorum şu an aşağı.
Peki, teşekkür ederim. Siz aşağıya indiğinizde ekip arkadaşlarım bana haber verecekler. Ee, şifreyi size iletmek üzere sizi arayacağım.
Tamam ama burası bayağı bir kalabalık yani.
Biz kalabalık bir ekibiz Barış Bey.
Tamamdır efendim, şu an iniyorum aşağı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakalım o kasa açıldığında e, Barış Bey ne olduğunu, kim olduğunu anlayabilecek mi? Barış Bey epey kalabalık gördüğünü söyledi. Doğru. Ekibimiz yeterince kalabalık fakat bugün her zamankinden daha kalabalık. Çünkü nedeni var. Siz de anlayacaksınız sonrasında. İnmiş. Kendisini yeniden arıyorum.
Alo.
Barış Bey?
Ya Ahu Hanım, şu an arabaya bindim ben.
Evet, bana da bilgisi geldi. Ee, ben şimdi size bir şifre göndereceğim. O şifreyi kasaya girdiğinizde kasa açılacak.
Tamam. Tamamdır, gönderin, bekliyorum.
Ee, gönderiyorum. Gelmiş olmalı.
Tamamdır, geldi.
Ee, lütfen şifreyi kasaya girer misiniz?
Bu, bu kim, bu ne ya Ahu Hanım? Ne, ne oluyor bu?
Sizce ne Barış Bey?
Ya ben bir şeyler hatırlıyorum ama... Bir not da var içinde.
Ne yazıyor Barış Bey?
Lütfen bize telefonu geri satın.
Bu sizin için ne ifade ediyor?
Ya şu an hatırlıyorum ama ismini bilemiyorum.
Ne hatırlıyorsunuz?
Ya Mert.
Evet, Mert.
Evet, onu hatırlıyorum. Bir te- sattığım bir telefon. Onun parası.
Barış Bey, ee, buraya gelir misiniz? Konuşalım.
Tamam, olur, geleyim ben.
Ee, ben sizden bir şey daha rica edeceğim. Ee, Mert Bey'i hatırladığınızı söylediniz. Sattığınız bir telefon olduğunu söylediniz.
Evet.
Satın aldığınız bir telefon olabilir mi? Sattığınız değil de.
Evet, satın aldığım bir telefon.
Peki Barış Bey, o satın aldığınız telefon halen sizde mi?
Evet, bende iki üç haftadır bende.
Peki sizden çok rica etsem, ee, buraya gelirken yanınızda o telefonu da getirir misiniz?
Tabii getireyim ben, bir bakayım, eğer şarjı falan bitmemişse şarja da takıp getireyim ben.
Ee, burada da e, şarj edebiliriz, hiç önemli değil. Ee, yanınızda getirmeniz yeterli telefonu.
Yani telefonu ne için istediğinizi anlamıyorum ama tamam, yine getireyim ben.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi burada bekliyor olacağım.
Tamamdır, teşekkürler.
Barış Bey'e ulaştık. Gelmeyi kabul etti. Satın aldığı telefonu da getirmeyi kabul etti. Hikayeyi bir de ondan dinleyeceğiz. İnanın neyle karşılaşacağımı hiç bilmiyorum. Göreceğiz.
Ahu Hanım haber var mı?
Ee, haber var. Ulaştık. Ee, aynı kişi olduğundan e, eminiz.
Bulduk mu?
Ee, telefonu bulduk.
Çok teşekkür ederim Ahu Hanım.
Rica ederim. Yani e, keşke bütün bu olup biteni başa çevirebilsek, bir şeyleri düzeltebilsek ama onu yapamayacağımıza göre kaderi değiştiremiyorsunuz çünkü. Ee, ama telefonu bulduk.
Çok teşekkür ederim size.
Size ne demek? Biz teşekkür ederiz bize güvenip buraya geldiğiniz için. Ben size bir şey sormak istiyorum. Siz bu kişi hakkında e, suç duyurusunda bulundunuz mu?
Yani şimdi elimizde bir kanıt yoktu. Suç mu değil mi onu da bilmiyoruz.
Hı.
O yüzden bilemedik yani. Melis evet bir şey anlattı, bir motor hikayesi anlattı ama net olarak bilmiyoruz neyin ne olduğunu.
Hı.
O yüzden bir suç duyurusunda bulunamadık.
Melis Hanım'la görüşüyor musunuz?
Yani aramızda hiçbir problem yok tabii ki ama bir süredir görüşmüyoruz aslında. Yani ben ne denir, ne yapılır hiç bilmiyorum. Ya tabii ki de onları hala ailem olarak görüyorum. Onlar hala benim ailem ama onlar beni nasıl görüyor bilmiyorum.
Hı. Nasıl görecekler? Onlar da eminim sizi hala evlatlarının e, sevdiği insan olarak görüyorlardır. Size değer veriyorlardır.
Sinem hala benim çok yakın arkadaşım. Hala görüşüyoruz. Hatta arkadaşımdan da öte artık omzunda ağlayabileceğim biri. Çünkü aynı acıyı yaşıyoruz. Ben abimi kaybettim. O da eşini, nişanlısını, sevgilisini kaybetti. Hatta bu süreçte annemle babama çok destek oldu. Ben onun kadar güçlü değilim. O daha güçlü kaldı yani şaşırdım ben de, beklemiyordum. Onun bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Anneme babama çok destek oldu. Onların yanında oldu bu süreçte.
Ama tedirginliğinizi de anlıyorum. Yani onların yaşadığı da çok büyük bir acı. Evlat acısı, kardeş acısı. Sizinki bambaşka çok büyük bir acı. Yani çok büyük bir trajedi. Yani işte o yüzden sürekli e, aynı şeyi sorasım geliyor. Yani bu kişi hakkında bir işlem yapıldı mı? E, bir suç duyurusunda bulunuldu mu? E, bir şeye sebebiyet vermiş gibi e, hissediyorum hikayenizde. Çünkü diyorsunuz ki bir alıcı vardı, adı Barış. Buluştular. E, paranın yarısını aldı nişanlınız e, Mert Bey. Diğer yarısını almak üzere birlikte yola çıkıyorlar. E, motordalar. Motordan Mert Bey iniyor. Kendisi gaza basıyor, gidiyor. Peşinden koşarken o elim kaza gerçekleşiyor. Otobüsün altında kalıyor. Şimdi orada bir art niyet olmasa sizin e, rahmetli nişanlınız niçin o motorun peşinden koşsun?
Hani Ahu Hanım, biz bunu çok araştırdık. Hani konuştuk fakat görgü tanığı olmadığı için elimizde hiçbir şey yoktu. O yüzden bir şey yapamadık.
O yüzden işte e, Barış Bey de aslında e, hikaye. O gün ne oldu, ne yaşandı.
Evet.
Sinem Hanım, telefonun içindeki e, hangi fotoğraflarınıza ulaşmak istiyorsunuz?
Yani nişan fotoğraflarımız, evlilik teklifi videolarımız, ilk tanıştığımız <laughs> zamanki fotoğraflar. Neredeyse fotoğrafların hepsi o telefonda.
Mert Bey anladığım kadarıyla arşivciymiş. Yani böyle e, bütün fotoğraflar onda olduğuna göre bütün anılarınızın fotoğrafı sizde yok o kadar çok anladığım kadarıyla, değil mi?
Yani o fotoğraf çekmeyi falan daha çok severdi. Öyle bir merakı vardı.
Ve saklıyordu anladığım.
Evet ve saklamayı da çok severdi.
Hı hı. O yüzden hepsi onun telefonunda. Yani sizden ziyade onda daha çok var.
Evet, onda daha çok var.
Ee, Sinem Hanımcığım, biz galiba az sonra sizin çok istediğiniz o telefonla sizi kavuşturacağız.
Gerçekten.
Evet, ee, gerçekten. Barış Bey gelmiş. Gidip bir benim onunla bir yüz yüze bir konuşmam gerekiyor. Şu hikayenin e, doğrusunu anlayabilmek için ona da sormam gerekiyor. Ee, sizi şimdilik bir şansım olsa masasına davet etsem.
Tabii.
Hı?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ahu Hanım.
Rica ederim, rica ederim. Buyurun lütfen. Ben ilk defa e, tam olarak kimle buluşacağımı ve konuşacağımı bilemiyorum. E, endişeliyim, kafamda soru işaretleri var. Barış Bey kim? Ne? Neci? Niyeti neydi? Ne yapmak istedi? Ne yapmaya çalıştı? Gerçekten bu trajediye kendisi mi sebep oldu? Mert Bey'in telefonu gasp edildi mi? Hikayenin başı neresi? Sonu neresi? Neler oldu? Aa, inanın çok merak ediyorum. Merak ediyorum.